Şimdi gösterdiklerime inanmayacaksınız. İster inanın, ister inanmayın. 99 çeşit büyü ve nazar sahibine geri döndüren. Bunu bulmuştum. Çalacaktım sonra. Önce dedim bir abdest alayım. Girdim buraya. Bakın alet hala burada. Girer girmez toz kadar şeyler burada. 6-7 tane. Ve sonra gittim bunu getirdim. Ve o şeyi koydum. Duayı. Birkaç kere burada gösterirler kendini duvardan. Vurmaya çalıştım, vuramadım. Sonra kayboldular. Allah'ıma yemin ederim. Bakın tek bir tane yok. O duayı durdurduğum halde. Toz kadar şeyler. Evet. Paylaşmak için YouTube sayfasına girdim. İlk video How God Disables Narcissist çıktı.